Merhaba arkadaşlar, ben Katerina Gedevanishvili. Şişli'de Güzellik Uzmanlık Okulumda kirpik lifting uygulaması göstereceğim. Kirpik liftingi beş aşaması vardır. Şimdi hemen birinci aşaması geçiyoruz. Öncelikle arkadaşlar gözde makyaj olmamalıdır. O yüzden yani temizlik açısından, hijyen açısından makyaj temizliyoruz. Birinci aşama arkadaşlar, yağ olmaması gerekiyor kirpiklerde genelde. Burada da söylemiş olurum arkadaşlar, lifting kirpik sadece ve sadece doğal kirpiklerde yapılır. İkinci aşama arkadaşlar, alttaki olan kirpikler arkadaşlar kapatıyoruz. Üstteki olan kirpiklerle yapıştırmamak için. Öncelikle pet uygulamamız, yapıştırmamız gerekiyor göz üstünde. Kapatın. Arkadaşlar bunun üzerinde kirpikler yapıştıracağız. Ama öncelikle üstünde yapıştırıcı süreceğiz. Şimdi yapıştırmaya yapıyoruz. Kirpikler yapıştırıyoruz pet üzerinde. Arkadaşlar ben Şişli'de güzellik uzmanlık bir okul açtım. Size herkese davet etmek istiyorum. Yanımda. Buyurun çıkın çıkın gelin. Beklerim. Sohbet ederiz. Eğitimler üzerinde konuşacağız. Katerina Gedevanishvili nokta com web sitesine bakabilirsiniz. Eğitimler üzerinde oradan bilgi alabilirsiniz. Orada gelirsiniz de çok sevinirim. Yakında tanışmış oluruz biz. Telefon numaramız, Instagram adresimiz açıklama kısmından var. Oradan bize ulaşabilirsiniz. Mutlaka herkese bekliyorum. Şimdi yapıştırma yaptık biz. Kirpik yapıştırdık. Şimdi tam kirpik dibinde biz perma sürüyoruz. Yani kirpik kaldırmak amacıyla. Kirpik liftingi kirpik kaldırmak demektedir arkadaşlar. Ben bir şey söylemek istiyorum burası. Burası tam dipte sürülüyor. Çünkü kıvırmak amacı burası aslında. Dipte kıvırması gerekiyor kirpiklerin. Diğer gözde de geçiyorum. on beş dakika bekletiyoruz. Evet arkadaşlar, on beş dakika geçti. Siliyoruz.
Arkadaşlar üçüncü aşamaya geçiyoruz. Kirpikte daha volüm vermek için krem sürüyoruz. Bu uygulama yaptıktan sonra on beş dakika daha bekletiyoruz. Arkadaşlar on beş dakika geçti. Krem siliyoruz şu anda. Şimdi arkadaşlar kirpikler daha yoğun, daha böyle güzel siyah göstermek için siyahla boyanacağız. Boya sürdük arkadaşlar. on beş dakika bekletiyoruz. on beş dakika sonra sizle beraberiz. Arkadaşlar on beş dakika geçti. Şimdi boya temizliyoruz. Artık boyadan temizledik. Kirpikleri de kaldırdık petten, silikon petten. Silikon pet kaldırıyoruz arkadaşlar. Kirpik liftingi uygulaması bitirdik. Şimdi en son aşama kaldı. Keratin bakım. Burada da söylemiş olurum. Keratin bakım yapmamadan asla ve asla kirpikler böyle uzun süre kalmaz. Mutlaka keratin bakım yapılması gerekiyor. Sevgili izleyiciler, kirpik liftingi uygulaması bitirdik. Yerimiz Şişli'de, mutlaka herkesi bekliyorum. Başka bir eğitimleri görmek için çıkın çıkın gelin. Kendine çok iyi bakın. İzlemek için çok teşekkür ederim.